Hepinize merhaba arkadaşlar, Konsol Oyuncuları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle SteelSeries Arctis biri inceliyoruz. İsterseniz hemen videoya geçelim.
And her gold is not in her.
Evet arkadaşlar, isterseniz hemen gelenekselleşmiş kutu açılımımızı yapalım. Masamıza yatırdık kutuyu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada garanti belgemiz var. E, For Glory falan. Zaten Arctis birin çok fazla incelemesi bulunuyor. Ben de uzun süre kullandım ve arkadaşım da kullandı. Bu ürünü de tedarik eden Bora'ya çok teşekkür ederim. Hayır Boratos, sen değilsin. Şimdi hemen açıyorum kutumuzu. Bu arada kutumuza çok fazla bakmadım ama zaten teknik bilgileri ben size video içerisinde vereceğim. Şöyle açalım. Önceden açtığımı fark etmişsinizdir zaten. Kablolar havada falan. Şöyle çıkıyor. Hadi. Arkadaşlar ben bu videoyu üç dört kez çekiyorum ve hiç açamadım. Ve bu videoda açtık. Şimdi içinde başka bir şey var mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yok. Şöyle aşağıdan bir yerden hakkın rahmetine kavuşturduk şeyi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Küçük bir aksaklık yaşadık da kameranın şarjı bitmiş. Biz de hemen şarja takıp devam ediyoruz. Hiç ellemedim bu arada. Şimdi ilk önce şuradaki şeyi çıkartayım. Arkadaşlar mikrofonu. Gördüğünüz gibi mikrofon tak çıkar. Buna boom mikrofon deniyor. Asus T U F H yedide de aynı teknolojiyi görmüştük. Gerçekten güzel bir teknoloji. Yani özellikle e, oyun oynamazken açıkçası ben takmam mikrofonu. Ya da Zoom'a girerken falan takarsınız. Onun haricinde bilmiyorum, belki de bazılarını rahatsız ediyor olabilir. Şu şekilde çıkardım ürünü. Ve gerçekten kabloları çok uzun. Birazdan bahsedeceğim. Şöyle bir kutuda geliyor. Şunu da hemen gönderelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok böyle tombul tombul, güzel, çok ağır olmayan fakat gerçekten çok rahat bir his veren kulaklığımız elimde. Şimdi ilk önce kablosuna bahsedeyim arkadaşlar. Kablosu kauçuk, ince bir kablo. E, kauçuk, hani örgü olsaydı açıkçası daha iyi olurdu ama kauçuk olması ve çok ince olması da çok hoşuma gitti. Çok hafif. Gördüğünüz gibi zaten anlayabiliyorsunuz da videodan. Onun haricinde arkadaşlar e, bununla Xbox'a, PlayStation'a ve telefonunuza takabiliyorsunuz. Bilgisayara takmak için de gerçekten upuzun bir dönüştürücü geliyor. Şöyle iki başlı mikrofon ve kulaklığın sesi olmak üzere. Şunu hemen şöyle köşeye koyayım. Bununla pek fazla işimiz yok. Kulaklığa gelelim arkadaşlar. Kulaklığın petleri gördüğünüz gibi kumaş pet, H yedideki gibi. Yani gerçekten çok güzel bir rahatlık sağlıyor. Yalıtım konusunda deri petlere göre daha kötü fakat gerçekten terletmeyen e, yapıya sahip. Şöyle gördüğünüz gibi içinde de işlemeler bulunmakta. Sade bırakmayayım demişler. Bu arada arkadaşlar şöyle göstereyim size. Kulaklığı nasıl takayım? Şöyle takayım. Böyle takılıyor değil mi? Aynen öyle. Şöyle takılıyor arkadaşlar kulaklığımız ve hani eğer böyle kafanızı sağa sola yapmak isterseniz bazı kulaklıkları şöyle oluyor arkadaşlar. Kafanız takılıyor. Fakat bunda bunun olması da şu yan olma özelliği de çok güzel takdirimi kazandı. Rahatlığına gelirsek hemen bir takayım göstereyim size.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet rahat ve yalıtımı da çok güzel. Şu anda kendi sesimi bile duymakta zorlanıyorum. Şurada kulaklığımızın üzerinde arkadaşlar mikrofonu aç, mikrofonu kapa ve sesi azalt, sesi arttır tuşları bulunmakta. Hani gir işte Windows'un şurasına gir de buradan sesi arttır da çok uzun iş arkadaşlar. Böyle çok daha kolaya indirgenmiş, basite indirgenmiş. Ee, gerçekten çok güzel bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu likelamayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.